Arkadaşlar, PUBG'ye bugüne kadar böyle bir şey gelmedi. Yıl 2050. Yıl 2050 teknolojisiyle Erangel haritasını uzaylılar basıyor arkadaşlar. Yani uzaylılar gelip Erangel haritasını ele geçirecek. Komutan Logar geliyor arkadaşlar. Komutan Logar gelip yani uzaylıdan bütün Erangel haritasını yok etmek için binlerce robotuyla geliyor ve PUBG'ye geliyor arkadaşlar. Komutan Logar PUBG'de Erangel haritasında neler yapacak tam olarak bilmiyorum ama gördüğünüz gibi uzay gemisi ışınlanıyor. Erangel haritasına iniş yapıyor. Ve tahminim biz de robotlarla savaşacağız. Şu an Çin modunda bu. Çin moduna yarın gelecek. Yani ayın 21'inde gelecek. Globale ne zaman gelir bilmiyorum ama globalde de Erangel haritasında değişiklikler var. Yeni terminal olmuş. Georgopol değişmiş. Pochinki değişmiş. Bir sürü değişiklikler var. Orada da uçan gemi var. Orada da yeni teknoloji şeyler var. Büyük bir ihtimal globale de gelecek. Yani çok yakında robotlarla savaşıyor olabiliriz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, telefonlarınızda yer açın. Yeniliklere hazırlıklı olun. İlk Çin'e gelecek ayın 21'inde. Ondan sonra büyük bir ihtimal globale gelecek Komutan Logar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada YouTube PUBG Ferman, TikTok PUBG Ferman sayfalarını takip etmeyi unutmayın uşaklar. Neden? Çünkü PUBG ile alakalı en yeni bilgiler.